Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere neden kelime ezberlememeliyiz ve kelime öğrenirken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. İlk olarak kelime ekleme yönteminden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kelime ekleme yöntemi gerçekten çok basit ama etkili bir yöntemdir. Kelime ekleme yönteminde öğrendiğiniz kelimenin yanına hemen onu çağrıştıracak bir şeyler ekliyoruz. Yani diyelim ki lucky, yani şanslı kelimesini öğrendiniz. Hemen aklınıza, etrafınızda, hayatınızda şanslı olan bir insan getirin. Diyelim ki sizin bir arkadaşınız var, ismi Burcu ve o çok şanslı bir insan. Hemen onu Lucky Burcu şeklinde kodlayın. İnanın bu şekilde yaptığınız zaman o kelimeyi hatırlamanız ve gerektiği yerde kullanacağınız zaman çağırmanız sizin için çok daha kolay olacaktır. İkinci olarak her zaman tavsiye ettiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. O da öğrendiğiniz kelimeleri cümle içerisinde kullanmak. Bunu her zaman söylüyorum. Kelime bilginiz çok fazla olmasa dahi, en basit, en temel şekilde cümleler kurabiliyor olsanız dahi öğrendiğiniz kelimeyi eğer cümle içinde kullanırsanız bir sonraki sefere hatırlamanız çok daha kolay olacaktır. Üçüncü tavsiyem ise öğrendiğiniz kelimeleri mutlaka yazmanız arkadaşlar. Çünkü siz de biliyorsunuz Türkçe'de bir atasözü var. Söz uçar, yazı kalır. Her zaman için yazarak öğrendiğimiz şeyler kalıcı belleğimize çok daha rahat giriyor. Siz de bir kelimeyi öğrendiğiniz zaman eğer hemen yazarsanız, hele ki yazdığınız kelimeyi böyle sürekli görebileceğiniz bir yerlere asarsanız, mesela post-itlere yazıp işte çalışma masanızın karşısına, buzdolabınızın üstüne, aynanın üstüne vesaire yapıştırırsanız ve o kelime sizde kalıcı hale gelene kadar oralarda asılı kalırsa çok daha kısa sürede ve etkili bir şekilde o kelimeyi öğrenmiş olacaksınız. Dördüncü tavsiyem ise kendinize bir kelime kutusu ya da bir kelime kavanozu, artık nasıl isterseniz hazırlamanız. Ben bunu bütün öğrencilerime tavsiye ediyorum. Bu kelime kutusunu, kelime kavanozunu nasıl hazırlayabilirsiniz? Diyelim ki yeni bir kelime öğrendiniz. Arkasına klasik bir şekilde hemen Türkçesini yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ya da size onu çağrıştıran bir resim çizebilirsiniz ya da kelimenin geçtiği bir örnek cümle yazabilirsiniz. Seviyenize göre hangisi sizin için en uygunsa kelime kutunuzu bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Kelime kutusunu gün içerisinde mutlaka aktif bir şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sabah işe giderken ya da okula giderken hiç fark etmez. Bir iki tane kelime çekin hemen oradan. Ya da akşam yatmadan önce. Yani gün içerisinde her fırsat bulduğunuzda mutlaka bir iki tane kelime çekin ve kalıcı olan kelimeleri çıkartıp bir süre sonra yerine yenilerini ekleyin. Bu şekilde hem sizin için bir oyun gibi olacak hem de aynı zamanda kalıcı hafızaya, kalıcı belleğe atmanız çok daha kısa sürecektir. Beşinci önerim ise telefonunuza ya da tabletinize artık hangisini daha sık kullanıyorsanız kelime öğrenme uygulamaları ya da kelime oyunları indirmeniz. Böylece işin içine biraz da eğlence katmış olacaksınız. Aşağıya açıklamalara ben tavsiye ettiğim uygulamaları yazacağım ama siz de tabii ki kendiniz araştırıp daha fazlasına ulaşabilirsiniz.
Bonus olarak şunu tavsiye etmek istiyorum. Eğer bir kelimeyi yeni öğrendiyseniz ve nasıl telaffuz edildiği hakkında hiçbir fikriniz yoksa öncelikle o kelimeyi bir sözlükten mutlaka bir dinleyin ve direkt doğru telaffuzunu öğrenin. Çünkü yanlış telaffuz ettiğimiz zaman bazen o yanlış telaffuz maalesef dilimize yerleşebiliyor ve düzeltmemiz zor olabiliyor. O yüzden bu yöntemi denerseniz doğru telaffuzla öğrendiğiniz için hep doğru bir şekilde telaffuz etmeye devam edeceksinizdir diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım bu videoyu faydalı bulursunuz. Eğer faydalı bulursanız beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.